İtalya'nın güneyinde yer alan Avrupa'nın en yüksek ve en aktif yanardağı olan Etna Yanardağı yeniden harekete geçti. Lav ve kül püskürttü. 3330 metre yüksekliğindeki yanardağda patlamalarla birlikte yoğun duman tabakası gökyüzüne yükseldi. Yanardağın hareketliliğini görüntülemek isteyenler o anları kayda aldı. İspanya'nın Kanarya Adaları'ndaki La Palma Adası'nda Cumbre Vieja Yanardağı 19 Eylül'den bu yana faaliyette. Yanardağın püskürttüğü lav iki koldan dökülerek 866 hektarlık, yani yaklaşık 1100 futbol sahası büyüklüğündeki bir alanı kapladı. Lav yatağındaki çoğu ev 2185 bina küle döndü. Ada sakinlerini tehdit eden sadece lav nehri değil, yanardağdan püskürme sırasında çıkan küller ada halkının üzerine yağıyor. Halk şemsiyelerle kendini korumaya çalışıyor. Ayrıca oluşan zehirli gazlara karşı da uzmanlar tarafından sık sık uyarılar yapılıyor. Sıcaklığı 1170 santigrat dereceye bulan lavın tehdit ettiği yerleşim yerlerinde bir ayda 8000'den fazla kişi evini terk etmek zorunda kaldı.